Meriç Nehri doğal parkur oldu. Kürek şampiyonasına ev sahipliği yaptı. Yine bu ikinci kez oldu. Gençler Türkiye Kürek Şampiyonası'na ev sahipliği yaptı. dört yüz sporcu, yirmi beş takım, aralarında Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Şişecam, Adana Yelken İktisat, bir sürü kulüp vardı. Adana, yani Edirne'den Van'a kadar dedik. Van'da, Van Erciyes takımı da vardı, onu da gördüm. Erzurum'da vardı. Herkes gelmişti. Meriç Nehri'nde kürek çekti sporcular. Değerli sporcularımız da vardı. Milli sporcularımız da vardı. İşte hepsi burada Meriç Nehri'nde buluştu. Bu doğal parkurda yarıştı. Yarışmalar sonucunda Galatasaray e, kadın ve erkek takımlarında işte dört tek sekiz çifte birinci oldu bu kategorilerde. U on beş, U on yedi, U on dokuz takımları yarıştı. İlk gün U on beş, U on yedi idi. İkinci gün U on dokuz takımları yarıştı. Yalnız tribünler biraz daha kalabalıktı. Bunu gördük. yedisinden yetmişine gerçekten herkes vardı. Ben de bu programda işte, e, program sunuculuğunu yapmıştım. Siz de paylaştık işte Edirne Haber ve Gündem Gazetesi'ni bünyesinde barındıran Baz Medya olarak biz de oradaydık. Çok geniş yer verdik. Şimdi bunlar tabii bize de heyecan verdi. Çok güzel, e, görüntüler vardı. E, renkli görüntüler vardı. İşte bu görüntüler devam edecek. Hemen onu da söyleyeyim. Şimdi Avrupa Şampiyonası yapılacak Meriç Nehri'nde. Bu çok önemli. yedi sekiz Eylül arasında Avrupa Şampiyonası, arkasından on dört Eylül'de de Balkan Şampiyonası yapılacak. U yirmi üç kategorisinde yapılacak. Bu biraz daha Avrupa Şampiyonası. Sanırım yirmi dört yirmi altı ülke katılacak bu şampiyonaya. Türkiye'de çok iddialı, çok iyi sporcular var. Çok iyi hazırlandılar. İşte bu parkurun bu hale gelmesinde emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten Edirne için çok ayrı bir değer, çok ayrı bir katkı oldu. Düşünebiliyor musunuz? Yani dün Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş burada ki yönetim kurulundan da, e, yöneticiler buradaydı. Çok önemli isimler buradaydı. Daha sonra bakıyorsunuz Avrupa'dan bütün kulüpler, işte başkanları buraya gelecek, sporcuları, seyirciler Edirne'ye büyük katma değer olacak, büyük katkı sağlayacak. Edirne ekonomisine de can verecek. Oteller doldu zaten. Şu anda rezervasyonlar yapıldı. Otelleri doldurdu. Avrupa Şampiyonası için gelecek sporcular ve yakınları biz de takip edeceğiz. İşte o parkuru, o doğal parkuru değerini bilmemiz gerekiyor. Bu anlamda Meriç Nehri düne kadar işte hep taşkınlarla ya da boğulma haberleriyle gündemdeydi. Artık bu şampiyonalarla gündemde ve Avrupa Şampiyonası'ndan sonra Dünya Şampiyonası neden olmasın, değil mi? Evet, güzel bir haber daha vermek istiyorum. Yine kürek sporu ile ilgili. İşte Paralimpik Olimpiyatları, Paris'te yapılacak olimpiyatlara katılacak milli takım sporcusu iki kişi, isimlerini de söyleyeyim. Yiğit Doğukan Bozkurt ve Nurşen Şen. İki sporcu üç haftadan beri burada hazırlanıyor. Dün onlarla da görüştük. Ee, onlar da işte e, yirmi dokuz Ağustos'ta yapılacak Paris Paralimpik Olimpiyatlarında ülkemizi temsil edecek. Onların da burada hazırlanması bize ayrı bir gurur, ayrı bir sevinç kaynağı olduğunu söyleyebiliriz.